Atlas oyununa hepiniz hoş geldiniz. Ark yapımcıların elinden çıkmış bir oyunla karşınızdayız. Ana temel özelliklerin hepsi aynı ama oyunda deli gibi optimizasyon var. Bu da ana temel özelliğe ekli zaten. Neden? Çünkü Ark da ilk çıktığında deli gibi sorunluydu. Ben oyunu birazcık oynadım. Ana temel özelliklerini biraz çözdüm. Normalde önceden Ark oynamıştık ama Ark'ı tabii ki de unuttum. Şimdi bu oyunda sizlerle beraber en baştan bir oynanış yapacağız. Umarım beğenirsiniz, umarım seversiniz. Şu anda en düşük ayarlarda oynuyorum. En düşük ayarlarda bile otuz F P S, ultra ayarlarda bile otuz F P S. Ama video çekerken sıkıntı yarattığı için mecburen bu şekilde oynamayı tercih ettim. Şimdi arkadaşlar şöyle karakterimizi mouse'umuzun orta tuşuyla geri alıp ileri koyabiliyoruz. Bu da güzel ama F P S oynamak her zaman iyidir. Sabah oluyor, sabah erken saatlerde. Şöyle envanterimizi hemen açalım. Puanımızı uygulayalım envanterimize isterseniz. Ee, cana bir geliştirme yapacağım. Şimdi şunu açarsak bir de ee, acaba bunu mu açsak? Merak ediyorum. Evet, bunu açabiliriz. İkisini açarsak tamam. Bir craftinglik işimiz olacaktır en azından. Tamam. Şimdi ee, şöyle I'ya basalım. Crafting menümüz açıldı. Hemen hemen zaten aynı. Şöyle kafamızı ilk önce bir şey yapalım biz. Kafamıza böyle giysi kasket gibi bir şey yapalım. Kafamız üşümesin değil mi? En azından kafamızı bari koruyalım. Yağmur yağarsa koruyalım. Şöyle heat atalım. Bu da başımıza bu şekilde giysin. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi otomatik level sistemi otomatik kendi böyle çoğalıyor yavaş yavaş, görüyorsunuz. Ee, bu arada oyunda ilk önce şunu yapmamız lazım. Bunun için de altı tane oduna ihtiyacımız varmış. Hemen şuradan aşağıya atlayalım. Daha sonra şunları bir yumruklayalım. Hop, tamam. Şöyle bir yumruk at. At abi yumruğunu. Burayı kontrol ediyorum arkadaşlar. Şuraya bakıyorum. Eğer buraya vurduğum zaman bir envanter olayı falan alamazsam anlıyorum ki internet gitmiş. Bayağı iyi yani. Şimdi şöyle bir vuralım buraya. Hadi ya, odun ver bana. Hadi. Hadi odun ver bana. Hadi. Okey. Okey. Evet, güzel. Güzel. Hadi. Hadi bir tane odun ya. Ne olursun odun ver bana. Ağaç kırıldı. Odun yok arkadaş. Ağaç kırıldı. Gerçi odun yok. Çıkmadı ya. Dur bakayım şunu bir kırayım. Oyun güzel. Onu söyleyeyim. Yine Ark e, şeyi bu oyunda da esintili. Oyuna çok olumsuz yorum gelmiş. Bu olumsuz yorumlar ilk çıktığı zaman alanlar tarafından genellikle yapılmış. E, çünkü ilk başta sunuculara girmek baş belasıydı biliyorum. Çünkü oyun çıkar çıkmaz bana da gönderildi. Eee... İlk başta bu optim şey falan çok sıkıntılıydı. Ben de o yüzden videosunu çekemedim zaten. Ama şu an şimdi videosunu çekmeye başladık. Şöyle ben e, şuraları şunu bir kırayım. Tamam. Okey. Bakayım oldu mu? Olmuştur büyük bir ihtimal. Tamam. Şunu hemen bir basalım. Kafamıza bir şey, elimize bir taş kırmak için şey alalım. Tamam. Şimdi şunu şöyle bir koyalım.
Ee, buraya bir inelim bakalım. Şuradan bir flint toplayalım kendimize. Okey. Flintimizi topladığımıza göre şimdi şöyle I'ya basıp tekrar buradan şundan da yapalım bir tane. Okey. Bu da tamam. Bunu da böyle koyalım. Odun lazım. Hemen odunlarımızı tekrardan birazcık odun toplayalım kendimize. Şunu hemen açıp şöyle. Okey. Tamam. Bununla ne kadar vurursanız o kadar çok odun topluyorsunuz. Bu da güzel gerçekten. Eğlenceli bir durum. Hemen şöyle şunu bir alalım. Şu ağacı komple bir indirelim aşağıya. Okey. Tekrar basalım. Ee, bir tane de mızrak yapacağım. Mızrağımızı da yapalım şöyle bir. Tamam. Mızrak da oldu. Mızrağımızı da alalım. Şimdiki bir tane de kamp ateşi. Bu en önemlisi. Bunu yapmam lazım çünkü ısınmamız lazım. Karnımızı doyurmamız lazım. Et pişirmemiz lazım. Bu gerçekten önemli. Şunu da şöyle envanterimize koyarsak. Tamam. Şöyle bir yukarıya doğru çıkalım. Bu tamamdı. Aynen bu tamam. Hayvan öldürmemiz lazım bizim. Burada bir tane hayvan vardı. O burada mı hala? Sen ne diyorsun? Birinci level. Buradasın he. Değil mi? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Bir level. Hemen şunu şöyle bir öldürelim. Okey. Bu gitti. Tamam. Bunun burada olduğunu biliyordum. Yanlış olmasın şimdi. Yanlış olmasın. Gerçekten yanlış olmasın. İkiye basalım. Şunu bir deşelim. Bakalım et falan alsın. Leader falan alsın. Deri falan alsın arkadaşlar. Buradan. Hop. Tamam. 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 Güzel. Güzel. Gitti. Güzel. Bir tane daha lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bakın bayağı kıyafet falan yapıyoruz ama kıyafeti, kıyafet için harcamayacağım bunu. Kendimizi ufaktan sal yapmak için harcayacağım. Onun için şu adama gidip ne istediğini merak ediyorum. Bakmam lazım. Şöyle bir koşalım. Birazdan kamp ateşimizi de yakacağız. Ya abi ya dur gözünü seveyim. Sıkışmış hayvan aslında kesebiliriz de. Oyunda hayvan öldürmek de baş belası ya. Neyse dur. Şuna bir gidelim, bu ne istiyormuş bizden bakalım. Şöyle E'ye basıp shop açılıyor buradan. Ne istiyormuş? altmış, yetmiş beş, seksen tane ve on üç, yirmi tane arkadaşlar. İlk önce deri işini halledelim. Gerisini sonra yaparız. Deri işini halletmek için nereye gideceğiz onu bilmiyorum işte. Bak şimdi bir deri kesmemiz lazım bizim. Buraya inersek burada bayağı sorun yaşayabiliriz. Mesela şunu şuradan Ki sen oradan nasıl çıktın ya? Ha? Nasıl çıktın sen oradan ya? Oha! Lan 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 lan! Lan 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 lan! Senin ben direktiğin oraya yapanın da. Senin de. Oyun diye senin de. Neyse dur bakayım, tekrar başlıyoruz hemen. Respawn Home Region dediğiniz zaman anında başlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik. Şöyle hemen koşalım tekrar. Öldüğümüz yerde envanterimiz duruyor. Envanterimizi buradan alabiliyoruz da nerede duruyor? Şimdi şöyle baktığımız zaman bizi bayağı şeyin dibine soktu bu. Access Inventory dediğimiz zaman şunları şu şekilde geriye alabiliyoruz. Tamam, tamam, okey. Etler falan her şeyimiz alıyoruz. Tık tık tık. Süper. Tamam. Hayvan tarafından öldürürsek, ee, şimdi bunlar yerine geldi aynı şekilde. Aynen yerine geldi. Şöyle ben üçü çekmek istiyorum. Tamam, üçü çektik. Okey. Bir filciğim bir durur musun? Tamam, tamam. Oha, bir dakika lan, sen nasıl çıktın oradan? Sen oradan çıkman imkansız la. Dur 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 dur. Kanamaya bak nasıl kanıyor. Oha. Oha. Nasıl giriyorsun la oraya sen? Sen oraya girmen imkansız. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum sana? Şöyle ben sana vurayım bir ağzını burnunu bir dağıtayım şurada. He? Tamam. Elimizdeki şey de gitti bu arada. Şunu hemen iki ile bir halledelim. Tamam. Kafasına kafasına vurursak böyle herhalde olacaktır diye umuyorum. Okey, okey, okey. altı. Tamam, tamam. Gitti. İnşallah toplamışızdır. İnşallah. Başka hiçbir isteğim yok. Ee, şuradan bakarsak yirmi bir tane güzel, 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 güzel. yirmi bir tane güzel. En azından idare ederiz. Geliyor. Gelme lan, gelme. Bunlara da baş belasısı la bunlar. Baş belasısı yalnız. Baş belasısı. Tamam. O bana gelemez. Ben de buradan çıkar giderim herhalde diye umuyorum. Şimdi şöyle bir koşalım. Oğlum fil sen hayır. Sen sakın dokunma bana, ölürüm ben. Vurduğun an gittim ya. Bu arada kemiğim kırıldı. Yapacak bir şey yok. Kemiği nasıl iyileştiriyoruz onu da bilmiyorum. Ama bakacağız ya bir şekilde. Tamam. Buraya da çıktık. Şimdi bu bunun bir isteği kalmadı herhalde fazla. Onu bakalım bir.
Gel bakayım buraya sen abi. Gel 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 gel. Şöyle access. Şimdi bakayım. Tamam. Ay, yetmiş beş fiber falan diyor. Okey. Şimdi şöyle. Ee, ben bir yere bu üstümdekilerin yedeğini bırakmam lazım gibi bir şey olacak da. Nereye bırakacağız? Ne yapacağız? Şunu bir yesek diyeceğim de benim karnım aç değil. Aynen, karnımız aç değil. Ama şöyle envanteri basarsak neyimiz gitmiş ona bakabiliriz. Tamam, bu canımız doluyor. Güzel, can artması iyi oldu. Canımızı doldurmak için et yiyebiliriz icabında. Onun için şuraya bir kamp ateşi yapalım, yakalım. Şuraya yakalım kamp ateşimizi. Şu anda serverda adam yok. Tam server herhalde e, şey olmadığından dolayı. Şöyle Access Inventory'yi açarsak buna şöyle et koyarsak birazcık on tane et koyduk da yani bu da biraz, dur bakayım dur. Ee, oğlum niye yiyorsun eti, manyak mısın? Koy da. Tamam, şöyle üstüne basarsak o herhalde oraya şey yapacaktır. Şu light fire'da yakalım. Bu burada bir yansın. Biz gerekli odunları falan kıralım gelelim isterseniz. Oraya da nasıl geçeceğiz? Oraya biraz sıkıntı şimdi. Oraya bizim geçmemiz demek ölmemiz demek. O da var. Neyse dur bakalım, bir şekilde halledeceğiz oradan. Şöyle. Acaba şuradan vuramıyoruz mu? Bir dakika. Vuramıyoruz. Vuramıyoruz. Ne yazık ki vuramıyoruz. Tamam neyse, çıkalım yukarıya. Şurada ağaçlar var. Ağaçları bir keselim. Birazcık odun toplayacağız. Daha sonrasında aşağı inip salımızı yaparız. Bölümü de burada noktalarız diye umuyorum. Şimdi şöyle çıkak. Ben arka planda oynamaya çalışırım. Bakarım, gelişim biraz. Buraya nasıl çıkacağız? Buraya çıkamayız. Neyse biz başka bir yere gidelim o zaman. Şu mikrofonu ben bir ayarlayamadım gitti. Sesim nasıl geliyor onu da bilmiyorum ki. Hop tık şöyle bir atlasak ne olur? Tamam, şunu ben bir kırayım. Tamam, bu tamam. Şunu da hemen şöyle alalım. Tamam, bu da tamam. Stamina falan diyor. Staminam bitmiş. Tamam, stamina doldu. Şimdi koşalım birazcık şöyle eve doğru. Tekrar bitecek stamina. Hop. Oradan bir et yersem herhalde bir sıkıntım kalmayacaktır benim. Stamina tekrar bitti. Stamina'yı doldurmam lazım. En azından yiyecek yerken stamina dolar diye umuyorum. Şöyle Access Inventory'e basarsak burada ne var? Bu pişmiş et herhalde değil mi bunlar? Aynen, bunlar pişmiş et olması lazım. Şunu hemen Şöyle bir yersek staminamız hemencik doluyor. Şöyle Access Inventory'e tekrar açıp şuraya bir tane şey, birazcık şey koyabiliriz. Tamam, on bir tane kalsın. Yakmayı unuttum. Ne yazık ki. Heh, yandı. <clears throat> Ne lazımdı? Bizde şey lazımdı. Hemen onları da şuradan toplayıp gelelim. Hop. Şöyle şunu bırakıp şuradan. Okey. Fibers. Fiberleri toplayalım. Tamamdır. Topla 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 topla. Kaç tane gerekiyordu onu bilmiyorum. Şimdi ben birazcık toplayayım ama hani ne kadar gerektiğini bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim sizlere kesin bir şey. Ben oyunu beğendim. Oyun güzel. Oynanılabiliyor. En azından oynanılabiliyor. Artık bilgisayarımızda değişik yeni bir survival oyun var. Sizler de isterseniz işte devamını çekmeyi istiyorum ben. Ama sizlere kalmış bir şey. Artık ne kadar biliyoruz o oyunu oynamayı, onu da bir göreceğiz sizlerle beraber. Şimdi şöyle bir tekrardan gidelim. Okey. Burada kamp ateşimiz. Şöyle bakalım. Access Inventory. Tamam, ben şunu alayım da. Şunu da alayım geri. Tamam, kamp ateşimizi de buradan şöyle demolish yaparsak onu da almış oluruz. Tamam. Şöyle bakalım. Access Shop. Access Shop. Dayı kaç? kırk dokuz seksen diyorsun. Ya abi ben nereden bulayım devamlı odunu ya? Bir puan daha geç-, geçti. Ee, şimdi neye bassak o puanda? Onu da bilmiyorum. Stamina'ya basalım ya. Stamina sıkıntılı olabilir. Aynen. Şuna basalım mesela bir tane. Bir tane de buna basalım. Tamam. Her şeyimizi hallettik. Devam ediyoruz. Learned Skill. Construction, yani ev şeyin inşalarını falan açtık herhalde şu anlık. Ee, yukarıdan başka bir yer açılıyor. Yukarıdan başka bir yerle yapıyoruz onu. Onu da bir sonraki bölüm göreceğiz. Kendimize ev falan yaparız. Başka bir yere gideriz. Başka bir yerleşim yerine gidip orada yaparız. İlk önce salımızı yapmamız lazım bizim. Onun için şunu hemen alalım. Ee, vur. Vur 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 vur. Kır. Birazcık lazım. Tamam tamam. Okey okey okey. Tamam. Şunları da hemen alalım. Bayağı bir lazım çünkü. Ağırlık, oradaki ağırlık herhalde o dolunca mı yürüyemiyorduk? Bir şey oluyor değil mi? Yani köşede bakın ağırlık simgesi var ya, o ağırlık herhalde dolduğu zaman yürüyemiyorduk diye umuyorum. Hop tık tık, şunları da vuralım.
Tamam. Bu oyunda da yapayım mı? Bitiyoruz albayım diye. Ne dersiniz? Bu oyunda da olsun mu? Bitiyoruz. Salımızın adı bitiyoruz albayım. Yaparız ya, niye yapmayalım? Neyse dur bakayım. Şöyle gidelim. Şu acaba poh alınıyor mu şuradan? Poh'u ne yapacağız ya? Kayboldu zaten. Şu arkadan çıkacağız. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane Nazlı gemisi var orada. Ki salı. Onlar yapıp buraya koydular. Şöyle gidelim. Tamam. Yine yorulduk ya. Neyse, envanterimizde pişmiş et vardı değil mi bizim? Şöyle bakalım. Access Shop. Dayı bana bir tane sal. Evet. İsmini bitiyoruz albayım yazacağım. Biti... Bitiyoruz albayım. A. Tamam. Albayım. Tamam. Ezip. İsmi bitiyoruz albayım. Hey be. Süper olmadı mı? Süper olmadı mı arkada? Oo, bitiyoruz albayım. Ben buna bitiyorum. Gerçekten bitiyorum ya. Yalan yok. Güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Şimdi şöyle binelim. Buranın üstüne acaba salın üstüne bir şeyler yapabiliyor muyuz? Nasıl yani diye sorarsanız. Nasıl abi? Diye böyle. Bakayım. Ben bunu şimdi alıp gitmek istiyorum. Nasıl gideceğiz? Ha, bir dakika. Sail contours, Release sails, e, file falan demiş. Bu ne? Aa. Ciddi olamazsın. Ne oluyor, ben bir şey anlamadım ama. Hadi canım. Abo. Kontrollere bakın. Süper. Abi çok iyi değil mi ama? Gerçekten güzel ve bakar mısınız şuraya? Süper. Biz arka denize nasıl çıkabiliriz acaba? Şöyle bakalım bir. Şöyle direkt döndürelim de. Aa, bu direkt yüz seksen derece döndürdü ama olmuyor ki böyle kardeşim. Neyse dur bakayım. Dur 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 dur. Tamam, devam edelim. Devam, dümdüz dümdüz devam. Devam devam. iki, eksi iki yüz elli beş. Şimdi dümdüz gidelim. Şöyle okey. Ne haber abi? Animal meat, e, rotten meat falan dedi. Şöyle arkaya doğru gidersek buradan birazcık ulaş, uzaklaşabiliriz en azından. Tamam. Bu şekilde giderken onu bırakabiliriz en azından. Öyle de gidiyor. Şimdi şöyle.
Lower. Oo, oo, demir bile atıyoruz. Bunu beğendim ya. Güzel olmuş. Bakın bir dakika. Bir dakika. Tamam. Tamam, bu da güzel. Şimdi şöyle açalım. Tekrar verelim. Tekrar bu şekilde. Hadi bakayım. Gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz? Şey atılı, o yüzden olabilir. Tamam. Şimdi tekrar deneyelim. Şunu at. Bu sefer hiç gitmiyor. Aynen, bu sefer demir hiç almadık, alamadık herhalde. Şimdi aldık. Bir dakika. Tamam. Bir dakika. Şunu da açalım. Evet, olay bu. Anladık. Olayı bu arkadaşlar. Bu şekilde veriyoruz. O kendi gidiyor. Su içesimiz geldi. Adamın biri buraya küçük bir baraka gibi bir şey yapmış. Ama olsun yani ya. Yapacak bir şey yok. Taşa vurmuyoruz en azından. O da var. Güzel. Neyse biz şu arkaya doğru bir gidelim. Yani birazcık uzaklaşalım buradan. Çünkü bizi öldürmesinler falan diye umuyorum. Şöyle gidersek herhalde ufaktan kurtuluruz. Daha sonra zaten videoyu noktalayacağız artık. Çünkü uzatmanın bir anlamı yok. Hani bunların olması güzel. Beğendim. Oyun oynanılabilir. Güzel. Tamam. Şöyle bakalım. Bir dakika. Karaya hayır. Karaya oturma. Sakın karaya oturayım deme. Şöyle bir geri dön. Tamam. Tamam tamam tamam. Dön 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 dön. Dön aga. Okey. Okey. Şöyle kendimizi bir çekelim. Hadi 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 hadi. Hızlan biraz, hızlan. Gitsene lan. Hadi be, hadi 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 hadi. Gidemiyoruz, gidemiyoruz. Dur bakayım bir dakika. Ne oluyor? Kaldım ben burada ya. Allah Allah. Şöyle bakayım, tekrar döndürsem kendimi ne olur? Evet, bu sefer buradan kalktık. Güzel. Şöyle bakarsak. Şuraya bir demir atalım. Tamam, burada kalalım. Önemli değil. Devam edeceğim ben zaten. Çünkü oynayacağım arkada. Repair ship. Ee, tekrar bunu onarabiliyoruz. Bir de option ship var. Ee, burada mesela neler varmış?
Tuhaf tuhaf bir şeyler var ama bunu çözmem lazım. Emin değilim. Mesela bunlar ne abi? Ne oluyor ya? Kemiğime ne oldu? Çok garip. Şöyle bir e, I'ya basarsak ne olur? Şöyle kamp ateşini yakamıyoruz mu? Stone lazımmış. Şuraya bir çıkalım. Bu ne abi? Bayağı zorluyor ya oyun. Dinamikler bayağı bir zor. Bu niye yemiş? Ne yapıyorsun abi? Ne yaptın lan onları? Ben bu adaya niye çıkamıyorum? Ben onu anlamadım. Hadi. Yüzsene. <laughs> Ne oldu? Donuyor mu? Allah aşkına donuyor mu ya? Şöyle bir stone. Tamam. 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 I'ya basalım. Şundan bir tane daha yap. Kamp ateşi. Kamp ateşini salımızın üstüne koyarsak ne olur diye umuyorum. Ben onu düşünüyorum şu anda. Tekrar şöyle gidelim. Ama yazı çok güzel ya. Bitiyoruz albayım. Hop. Bir dakika, çık şuraya. Çık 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 çık. Ha? Okey. Şöyle dörde basalım. Tamamdır. Okey. Şöyle üstüne basıp buraya Access Inventory dediğimiz zaman şundan koyalım birazcık. Tamam. Şundan da atalım. Okey. Light fire deyip bunu yakalım. Burada birazcık ısınalım. Yapacak bir şey yok. Suyumuz bitti arkadaşlar. Su içmeye bir yer de yok. Ne yapayım ben şimdi? Suyu nereden içeceğiz? Temiz su kaynağı bulmamız lazım bizim. Şu adalarda bir yerde ama onu da nasıl bulacağız bilmiyorum. Neyse. Videoyu burada noktalıyorum. Güzel bir oyun olmuş. Ee, sevdim. Hoşuma gitti. Devam edeceğiz sizlerle eğer isterseniz. O zaman veda edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben Mehmet arkadaşlar. Kendinize çok çok bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altına like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.